Ne var?
Hatamı telafi ettirir mi bilmiyorum ama belki işinize yarar diye düşündüm komutanım.
Aferin. İyi düşünmüşsün. Ama biz de zaten bir şey hazırladık. Her şey hazır mı?
Yalnız mı gideceksin?
Bu arkadaşa bir şans daha vermeyi düşünüyorum.
Elimden geleni yapacağım komutanım. Siz planı anlatın yeter.
Dışarıya çık. Hemen. Sakın kimseye söyleme. Adanın iyiliği için. Şu kapıyı açar mısınız? Bana bir nefes alayım. Daraldım.
Arzu Hanım merhaba. Fransa'daki borçlarınız ödendi. Bundan sonra bana borçlusunuz.
Bende sığar iki cihan.
Ben bu cihana sığmazam. Ben de sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.